Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kefira. Bismillahirrahmanirrahim. Selam destur ya sahibel meydan vel makam ve himmeti hazreti hanedan diyelim. Rabbim cümlemize bir tahsis mazlum kardeşlerimize acilen imdad eylesin. Zulümde ısrar edenleri de bednamı, binamı perişan eylesin. Halen tövbeye, hayır yoluna dönmekliğe elinde sermayesi olan cümle zalimlerle birlikte cümlemize de tövbe-i nasuhalar, hayırlı hizmeti diniyeler nasip-i müyesser eylesin. İnsanlık şerefini pırıldatan aziz Filistini kardeşlerimiz, Yemeni kardeşlerimiz, Cezayirli kardeşlerimizle birlikte gönülleri, kasaları, keseleri, kelamları, sözleri, hisleri, gözyaşları kardeşlerimizle birlikte olan ve mazereti meşruaya binaen onların yanında olamayanları da onların katarından saysın.
Amin.
Olmazları olur eden Rabbim salahatla bu işten hayırla, bereketle çıkmakla nasip-i müyesser eylesin.
Amin.
Esas iş ukbadır. Rabbimiz bizim için ilkin ukbayı gözetir. Cihetinden baksanız orada kardeşlerimizin şehadetleri, gaziyane mücahedeleri aslında çok büyük meyveler verdi. İrşad meyveleri verdi. İman meyveleri verdi. Tevbe meyveleri verdi. Hazreti Kur'an'a, Hazreti İslam'a çok acip bir merak ve öğrenmeye, anlamaya gayret gibi bir semere verdi. Rabbim ölüden diri çıkardı esasında. Fakat Muhammed Mustafa ümmeti azizdir. Bir şeyin inşası için çok büyük bedellere alışık değiliz biz. Biz Habibullah Rıhleti Penahisine kadar seksen küsür tane şehitle dinimizi kurmuş bir ümmetiz. seksen altı küsür şehitle İseviye üç yüz yılda binlerce insan yakılarak her türlü eza ile o dini kurdular. Teslisle bozuldu, o ayrı mesele ama bir din kurdular, bina ettiler. Üç asır içinde binler binler kayıplar. Biz buna alışık olmadığımızda tabii semeresi böyle baki, ebedi semereler vermesine rağmen bu iş bize çok ağır geliyor. İkincisi, elimiz kolumuz mahpus edilmiş hissettiğimiz için kendimizi Acizliğin verdiği bir öfke, acizliğin verdiği bir hınç, hırçınlık da var üzerimizde. Ümmeti Muhammed Aleyhisselam olarak bu acizlik bize yakışmadı pek tabii. Ve bu artık bir insanlık, yani hayır dertlileri, şer talipleri arasındaki bir mücadeleye döndü. Dinler üstü. Onlar bir kiliseyi bombalamakla, bir Baptist hastanesini bombalamakla şunu dediler. Hristiyan da olsanız burada barındırmayacağım sizi. Sadece evangelistler burada barınabilir. Şu an İsrail'in dediği budur. Bu ne demek? Karşımızda Haçlı ordusu var diyorlar. Bu tabirler güzel değil. Çünkü Haçlılar halkın desteklediği, halk içinden çıkan cengaver ya da işte savaşçıların teşkil ettiği bir orduydu. Burada yönetimlerine bütün halklar davacı. Halklar bunu desteklemiyor ki. Niçin buna Haçlı Seferi falan diye laf konuşuyorsun? Adam senin için ağlıyor halkı. Müslüman için halkı ağlıyor. Ona Haçlı Seferi ya da Haçlı ordusu diyorsun. Bu, böyle de vicdansızlık olmaz ki. Bu birkaç yöneticinin, elini kolunu kaptırmış yöneticinin mecburen aldığı bazı kararlarla yürüdükleri bir yoldur. Halklar onları desteklemiyor. O yüzden bu yüzden kesinlikle bu bir Haçlı Seferi falan denmez. Ben o İsevi halkı da kim nerede ağlıyorsa hepsini de tebrik ediyorum. Aslında bu hususen İseviye ile Müslümanlar arasında bir dayanışmaya vesile olmuştur. Bediüzzaman Hazretleri'nin İsevi Müslümanları dediği bir kavram vardı. Buradan bu neşet edecek. Bazı mahsus gayretlerle, bazı cesur gayretlerle. O yüzden bunun Haçlı seferleriyle hiç alakası yok. Orada ordular teşkil edilmiş. Yöneticileri, ordu mensupları bunun taraftarı, halk taraftarı değil ki. İzah edebildim mi? Orada halkın bizzat e, azmettiği bir ordu vardı. Halktan toplanmış şuradan buradan. Ne o işte kafirlerden Kudüs'ü alacağız. Aynı mesele değil bu. Yani hiç alakası yok. Bu da derin bir mesele. Daha da anlatılabilir belki ama burada kalalım. Yalnız şunu söylüyorum size. Dünya Savaşı, Z Dünya Savaşı filmi şu anki operasyona işaret ediyordu. Bir komedi filmi daha var. O filmde de yine Aaron isimli bir Yahudi, Yahudi yani Musevi Amerikalıyla bir Amerikalının beraber yaptığı e, Kuzey Kore liderine yapılacak bir suikastı anlatan komedi filmidir bu. Bu ikisi de bir, birer operasyona işaret ediyor. Z, Dünya Savaşı Z filminin aynı zamanda bu, bunu, bu operasyona ve daha evvelinde de pandemi operasyonuna işaret ettiği, bizatihi onu anlattığını söylemiştim. Ve recamızı kırmayanlara demiştik ki bu filmi seyredin. Sonra lazım gelen yerlerini şerh edeceğiz demiştim. Fakat kısaca şunu söyleyeyim. O, bu filmde Amerikalı bir e, bilim adamı, İsrailli bir kız asker, Kudüs'te patlak veren bir zombi e, saldırısı ve kızın elini ısırdığında Amerikalı tarafından kızın elinin koparıldığı, bu kadar bedeli bizden düşüreceğiz diye Yahudinin, İsrail'in benim askerimden ben bu el kadar bedeline onay verdim, bu kadarı göze aldım, bu operasyon yapılacak demekti dört sene evvelden. Ve bu, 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 bu operasyon başa geldi. Tabii ki Kuzey Kore'ye bizatihi bir saldırı kimse yapamaz. Ama o komedi filminin ismini size arz edeceğim bir sonraki sohbette. Onu bulun ve seyredin. Çok benzer bazı sahneler var. Koreli o Aron denilen kişinin parmağını ısırarak koparıyor. Sonra öbür parmağını ısırarak koparıyor. Aynı bir evvelki filmde Yahudi askerinin elinin kesilip koptuğu gibi. Bunlar operasyonlara işarettiler. Onları acizane şerh edeceğiz. Uzun lafın kısası bu evvelden beri öngörülen, hesaplanan bir şeydi. Velev ki saffetli evlatlar kendi hamlesini yapmış gibi gözükse dahi. Ama olsun. Oradan dediğim gibi ölüden diri çıkaran Rabbim oradan ebedi necatlar çıkardı. Kardeşlerimizi, evlatçıklarımızı da şehidandan, gaziyandan sayarak bir videonun altına bir şerh gö- göndermiştim. Baktınız mı?
Evet.
Zümer suresi altmış dokuzuncu ayeti şerh ediyor küçük çocuk. İlk onu karşılayan Musa aleyhisselam. Fark ettiniz mi?
Evet.
Çünkü mahcup. Çok acip değil mi? İlk söylediği Enbiya ismi, Nebi ismi, Ha Musa aleyhisselam burada. Ondan sonra diğer zevatı söyledi. Farkında mısınız? Çünkü Musa aleyhisselam mahcup olduğu için. Museviler yapıyor güya. Güya Museviler yapıyor bu iş.